Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek eşyaları deneyeceğiz. Hemen şöyle göstermekle başlayalım. Bu video çok ama çok kısa olabilir. Şu mobizen şeyini şuraya alalım. Evet, şimdi ilk önce setleri denemekle başlıyorum. Böyle bir, hatta şöyle gösterelim. Tek set. Bu arada arkadaşlar bir tane de Rex'im var. Bütün bossları bununla kestim. Yakında o The Island'daki final boss'unu kesmeye gelecek. Merak etmeyin. Şimdi bu sırtımdaki göğüslük sayesinde böyle uçabiliyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle uçarak istediğim yere erişebiliyorum. Bu kafamdaki sayesinde, kafalığım sayesinde sonsuz bir şekilde oksijen, suyun altında oksijen sağlıyorsunuz. Şu bacaklık çok iyi. Orada bunlar için de element istiyor. Şimdi hemen şöyle gösteriyorum. Bu sizin taşları maçları yararak ilerlemenizi sağlıyor. Şöyle yumruk. Hadi. Haydi. Şöyle 240 240 tarayabiliyoruz. Ya da şöyle şöyle. Tabanca da bayağı iyi. Benim en çok sevdiğim göğüslük. Kim uçmak istemez ki? Ama bir dakika, elementi bitti. Şöyle bir element takviyesi. Ha bu arada botlar ne işe yarıyor derseniz de botlar da sınırsız fall damage. Yani istediğiniz yerden düşün, asla canınız gitmiyor. Fakat bu kadar element alabilmeniz için, yani bütün setleri yapıp silahı yapıp üzerimdeki kadar elementleri almanız için bütün oyundaki alfa bossları teker teker bütün eserleri toplayıp kesmeniz lazım. Şimdi şuradan tepeye doğru bir şekilde çıkabilirsem nasıl yapıldıklarını da göstereceğim. Hatta bir tane de boss sizinle beraber keseriz. O da hangisi olur? Büyük ihtimal goril olur. Ya da hepsini kesip bayraklarını koyarız.
Soğuktan donmuyorum. Final boss'ta bu benim için çok işe yarayacak. Final boss'un alfasına gitmeyi düşünüyordum ama sadece kupalar değil de daha çok şey istiyormuş. Yok tuso, tutkacı yok. Onun dokunacı, şunun yağı falan. Bu yüzden normaline gitmeye karar verdim ki zaten normaline gidersem de benim Rex'im sayesinde tek atacağım. Bu böyle 5-6 dakikalık bir video olur belki ya da şu yukarı gidip malzemeleri gösterdikten sonra kapatabilirim. Bilmiyorum, hadi çık. Çık çık çık. Ama o kadar uçma verdik sana ya, hadi. Bu arada bazı canlıları da bununla çok rahat şekilde bayıltabilirsiniz. Çünkü elinizde bir şey varken uçabiliyorsunuz. Evet şimdi. Çok az sayıda bir element yiyor. Benim element istiyor yüzlemek için. Bir tane elementi yüzleniyor. Bayağı da kullanabiliyorsunuz ama en çok göğüslük element yiyor. Benim en sevdiğim özellik herhalde uçmak. Çünkü Tokad'ın da daha çok şeyini görmedik. Bu arada buna ayrıca daha fazla, bu arada birazcık da buna element atalım. Benzin olarak geçiyor bu arada element. Yani buradan daha fazla şey de üretebiliyorsunuz normal yerlerdeki üretimi. Tek replikatör yani tek şey fabrikatör de buradan üretiliyor. Gördüğünüz gibi ben malzemeleri atmışım. Hatta bu mavi dikili taşta üretilmiyor. Sadece arklarda üretiliyor ve şöyle de göstereyim. Yani buna gitmek için hepsi şey sulu mağara. Bir tanesi de ölüm adasındaki mağara. O çok fazla su içermiyor ama tehlikeli. Bakın buradan böyle bir sürü bir şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela ben bir tane temel üreteceğim. Bir tane temel. Ben video dışında bir ev falan yaparım buraya. Bakın bunun da 15K canı oluyor. Genellikle en çok metalle kristal istiyor burada bir şeyler yapabilmeniz için. Bir de bunların şöyle bir özelliği var. Bunu da göstereceğim şimdi ve videonun sonuna geleceğiz. Tek kapıyı koydunuz. Bunu da böyle koydunuz. Yaklaştığınız anda kapı açılıyor. Yani diğerlerinde tık 2 saat açmaya falan oluyor. Ama tıklayınca da kapanıyor. Şöyle.
Bu arada bu taşları kırıyor demiştim şöyle. Bakın kayayı kırdı. Dümdüz koş. Şöyle yıkıyor. Tek replikatörde dediğim gibi şeyle, elementle çalışıyor. Şunu da hatta böyle rahatça küçük bir tane hayvanınızı buradan PvP'de adamlar sizi kovalıyorsa koştura koştura rahatça geçebilirsiniz diyoruz. Hatta durun, Rex'in istatistiklerini de şöyle göstereyim. Tosatitus dokunacı var. Petrol var içinde. Siyah inci var. Ne alaka? Ha, ben buraya geleceğim diye 2 saat bu tek replikatörü yapacağım diye bir tane su mağarasına gelmiştim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.